Şimdi aslında temelde şu var, yani evet isyanlar devlet maliyesini şekillendirir ama bu ilişki e, tek taraflı değil. Yani devlet maliyesi de isyanları şekillendirir, isyanlar da devlet maliyesini şekillendirir. E, peki nasıl? E, şimdi bunun e, çok örneği var. Yani Osmanlı, Fransa ve İngiltere karşılaştırmalı e, hem Börklüce'yi de içine dahil ederek baktığımızda, örneğin mesela bin beş yüz kırk sekizde Fransa'daki Guyenne isyanına baktığımızda e, isyanın çıktığı bölge e, Fransa'da çok ünlü bir vergi, gabel denen tuz vergisi alınmadığı bir bölge. O bölge istisnai tutulmuş ya da az alınıyor. E, ama kralın gelir ihtiyacından dolayı kral e, vergilerin bu bölgenin de vergiden, e, vergi tahsil edilmesi gerektiğini söyleyince ciddi bir isyan çıkıyor burada yani. Hatta ilginçtir, işte tuz vergisi tahsildarlarını öldürüp köylüler işte tuza boğuyorlar vesaire. Yani şiddetli bir isyan. Ve bu isyan sonrasında bu bölge bin yedi yüz seksen dokuza kadar e, ne yapıyor? Ver, vergiden muaf tutuluyor. Yani bir bölge aslında bu isyanla birlikte ne olmuş oluyor? E, bu vergiden muaf tutulmuş oluyor. Bu da Fransız maliyesini şekillendiren önemli unsurlardan bir tanesi olmuş oluyor. Veyahut on yedinci yüzyıla gelelim mesela. on yedinci yüzyıla baktığımızda on altıdan farklı, yine Fransa'dan söyleyeceğim. E, dolaylı vergilerin daha arttığını görüyoruz. Neden? Şimdi on altıncı yüzyılın sonunda ciddi köylü isyanları var. Kuşkusuz pek çok sebep var dolaylı vergilerin artmasında. Burjuvazinin ticaretin gelişmesi de var ama e, bu vergiler, hani köylülerin isyanı toprak vergilerinin yoğunluğundan artık e, devlet maliyesi toprak vergilerini arttıracak sınırları aşıyor. Dolayısıyla bu isyan aslında dolaylı da olsa, pek çok sebep de olsa dolaylı vergilerin artmasına farklı bir mali sistemi sebep oluyor. Ya da bir yüzyıl öncesine gidelim. Köylü isyanları karşısında soyluların köylü isyanını bastırması Fransız kralı tarafından ödüllendiriliyor. Nasıl soylular ödüllendiriyorlar? Siz muafsınız diyor. Kuzey bölgeler muaf mesela. Düşünün. Yani bu çok ciddi bir şey. bin yedi yüz seksen dokuzun aslında en önemli rahatsızlıkları, yani devrime giden süreçte en önemli rahatsızlıklardan bir tanesi. Şimdi Osmanlı'da da böyle bir durum var. Örneğin şimdi şeye baktığımızda, tımar meselesine baktığımızda şöyle bir durum var. Örneğin Kalender Çelebi ve Karayazıcı ve Deli Hasan isyanına baktığımızda bu on altıncı yüzyıl.
Ee, şöyle bir süreç görüyoruz. Pe- pek çok sebeplerle feodal sistemin bozulması, işte e, feodal sınıflar içerisindeki farklılıklar tımar sahiplerinin elinden tımarların alınmasına neden oluyor. Buna karşı çıkan, buna karşı gerçekleşen isyanlar sonucunda tımarlı sipahileri tımarları geri veriliyor. Şimdi tımar maliye diye böyle şey oluyor, ne ilişkisi var? Osmanlı mali sistemin kökeninde tımar var. Ve Osmanlı istediği gibi istediği kişilere tımar verip alamıyor. Yani karşısında bir direnç var. Bunu göz ardı etmemeliyiz. İşte Börklüce'de de aslında böyle bir durum var. Börklüce'ye baktığımız zaman Börklüce isyanına pek çok şey var. Ama birincisi o savaş döneminde, Beyazıt döneminde olan bir sürü savaş vergisi var. Sayısız savaş vergisi var. Bu köylüleri önemli ölçüde etkileyen. Ve e, şurada hemen bir parantez açayım. Bu isyanların çok önemli bir kısmı da savaşlar sonrası çıkıyor. Çünkü o zaman devletin ciddi böyle bugünkü gibi modern kamu maliyesindeki bir harcamaları yok. Börklüce'de de böyle bir durum var. Savaş, Timur'la yapılan savaş, e, vergilerin artışı, köylülerin üzerindeki bu e, bunun yansıması, aynı zamanda Ege bölgesindeki ticaretin, balıkçılığın yok olması, bunların yine toplumsal sınıflar üzerindeki etkisi, bu var. İsyan bastırılıyor. Ama şöyle de bir şey var. Bir isyan illaki karşılığı verildiğinde, yani talebi gerçekleştirildiğinde etkilemez. Aynı zamanda karşı bir şey de oluşturur. Ben e, Osmanlı maliyesine Börklüce'den sonra baktığımızda aslında göçerlerin ve köylülerin daha çok e, vergilendirildiğini görüyoruz. Ya bu da bir karşı saldırı. Göçerleri mesela yerleşik hayatı Fatih dönemindeki özellikle vergilerin, koyun üzerinden alınan vergilerin göçerleri yerleşik hayata zorladığı söylenir. Dolayısıyla burada karşı bir saldırı da var. Çünkü Börklüce'yi şu anlamda da ele alıyorlar. Gazi ideolojisine karşı feodal sınıfların çatıştığı bir dönem. Yani Gazi ideolojisi daha işte yağmacılığa dönük e, ideoloji aslında Börklüce ile birlikte, e, isyanın bastırılmasıyla birlikte e, yok olmaya başlıyor ve Osmanlı'nın feodal niteliği aslında ondan sonraki süreçte ne oluyor? Daha baskın hale geliyor. Bunu vergilerde görmek mümkün. Köylülere vergilerin artması Fatih dönemi kritik, sonrası dönemde kritik. Böyle de bir etkisi var. Yani size karşı gelen, vergisel bağlamda isyanda bulunan bir kitleye karşı saldırıda da bulunmanız mümkün. Şimdi İngiltere'de de aynı şey var. Yani çok ilginç bir örnek mesela bin altı yüz kırk devrimi öncesine baktığımız zaman Ee, şöyle bir durum var. Kral savaşlar nedeniyle ve pek çok sebeple yine gelir ihtiyacı var ve vergi ihtiyaç duyuyor. Ama parlamentodan şey, parlamento ile birlikte alması gerekiyor. Ama parlamento vergi istemediği için toprak sahipleri var çünkü içerisinde, tüccarlar da var. Kendi orta çağdan kalan bir imtiyazını kullanıyor. Gemi parası denen bir şey var. Gemi parası dediğimiz şey parlamentoya sormadan kral gemiler üzerinden savunma amacıyla, ülkeyi savunmak amacıyla vergi alabiliyor. Bu vergiyi almaya başladığında tüccarlar isyan ediyor, ciddi grevler, yani vergi ödemiyorlar, mahkemeler oluyor, yani kral mahkeme, krallık mahkemelerinde yargılanıyorlar, yine ödemeleri gerekiyor ama bin altı yüz kırk devriminin aslında bir çeşit şeyi, ön belirtileri ve devrimle birlikte artık vergi koyma yetkisi avam kamarasına, parlamentoya, kral ne oluyor? Pasifize edilmiş oluyor. Yani bu isyan aslında bir devrimle koca bir mali sistemi dönüştürüyor. Yani e, ama şöyle bakalım, hani devlet maliyesi mi e, peki isyan etkilemez mi? Sonuçta diyoruz ki ağır vergiler var. E, karşılıklı bir etkileşim var. Büyük tablodan bu daha açık ortaya çıkıyor aslında. Şimdi genel olarak bakalım, devlet maliyesi isyanı etkiler mi? Örneğin şuna bakın, on altıncı yüzyıla baktığımızda Osmanlı, İngiltere ve Fransa'da, şimdi İngiltere'de e, yani e, çok az sayıda görece isyanın olduğunu görüyoruz. Yani, değil mi? Bu bir şey, e, bir şey merak uyandırıyor. Neden? Baktığımız zaman üç ülkeye de İngiltere'de kralın önemli bir toprak sahibi olduğunu görmek mümkün. E, maliyenin önemli bir e, kısmını krallık gelirleri, yani kralın topraklardan elde ettiği gelirler oluşturuyor. Diğer yandan köylüler Fransa'da ve Osmanlı'da olduğu gibi değil, kendine daha yeterler. Yani bir e, ünlü bir iktisat tarihçisi şöyle diyor, yani e, hiçbir, yani o kıta Avrupa'sında hiçbir isyan hani İngiltere'de olduğu gibi olmamıştır. İngiltere daha rahattır, köylü kendine yeter. Dolayısıyla bakıyoruz bir şey işaret ediyor. Devlet maliyesi isyanların olmasının bir sebebi daha rahat. Kral gelirleri var. Fransa'da ve Osmanlı'da olduğu gibi doğrudan ağır yükler yüklemiyor. Bu, bunu görebiliyoruz. Ama on yedinci yüzyılda yani devlet maliyesi etkiliyor. Ama o devlet maliyesi dediğimiz şeyi şekillendiren de sınıf mücadelesi zaten. Yani kralın toprağının olması, köylülerin daha az vergi yüküne sahip olması eskiden beri gelen mücadelenin sonucu.
Yani Osmanlı'ya bakın, tımar sistemi var on altıncı yüzyılda. Maliyenin temelinde tımar sistemi var ve feodal sistemin bozulmasıyla birlikte, yani tımarın bozulmasıyla birlikte e, isyanlar artıyor. Tımarları elinden alınanlar, vergi gelirleri azaldığı için köylülere vergilerin daha e, ve göçerlere daha fazla vergi konulması isyanlara sebep oluyor. Yani devlet maliyesi de, ama bu tımar sistemi de tabii ki kendiliğinden olan bir şey değil. Yani devlet maliyesini biz zaten bir süreç olarak oku- okuyoruz. Böyle bir süreç var. Yani on yedinci yüzyıla geldiğinizde mesela İngiltere'de kralın artık toprakları yok. Çünkü borçlandı, burjuvazi ve ticaret arttı. Bunun karşısında kralın gelirleri, toprak gelirleri eridi. Ee, yani maliyede ciddi bir açık var ve dolayısıyla dolaylı vergilere, ticaret vergilerine ve dolayısıyla özellikle gümrük vergilerine yükleniliyor. Ee, gümrük vergilerine yüklenilmesi burjuvaziyi rahatsız ediyor. Yani bakın krallık, yani vergi, devlet maliyesi de isyanları e, tetikleyen bir şey. Dediğiniz gibi o dönem aslında iki, yani devletin örgütlenmesine dönelik iki tane farklı yaklaşımın çatışması ve o çatışma içerisindeki diğer sınıfların, hani gazi ideolojisi ve feodal ideoloji, yani feodalizm taraftarlarının çatışması ve bu çatışma etrafında sınıfların bir yerde konumlanmasına e, sebep oldu. Yani bir, henüz bir şey yok. Vergilerde de öyle. Yani Selçuklu'dan alınan bir gelenek devam ettiriliyor. Yani on altıncı yüzyılda yani çok farklı o şey on beşinci yüzyıldan vergi sistemi. Bu bağlamda bir çatışma var. Bu çatışma aslında bir sonuca, hem devlet maliyesine ve devletin örgütlenmesine dair bir sonuç ortaya çıkarıyor. Yani isyanın bastırılması sonuçta Osmanlı'nın merkezileşmesi, feodalleşmesinin önünü açıyor. Ve dediğim gibi ondan sonraki süreçte olabildiğince göçer unsurları yerleşik hale getirmeye çalışan, vergileri, vergilerle devlet artıni merkeze çekmeye çalışan daha merkezi bir mali yapılanma var. Yani bu dediğim gibi isyan her zaman isyancıların talepleri kabul ettiğinde devlet maliyesine etki de bulunmaz. Bir isyan karşı, yani isyana, yani iktidar da bu isyanın cevap vermese de olumlu, yani isyancıların taleplerini karşılamasa kendi devlet örgütlenmesini de bunu bir şekilde ilişkilendirir. Yani böyle bir talep var. Dolayısıyla bence yani Osmanlı maliyesine, o dönem maliyesine baktığımızda feodal örgütlenme ve bunun isyan sonrası olabildiğince daha feodal örgütlenmeye doğru giden, merkezileşen bir şeye, mali yapının olduğunu söylemek mümkün.
Şunu da e, eklemek lazım. İsyan pür vergi odaklı diyemeyiz mesela. Yani farklı şeyler de var. Yani bunu da dikkate alarak ya da işte sadece ağırlığından değil, işte coğrafi şeyler vesaire vesaire. Böyle baktığımızda şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani örneğin on altıncı yüzyılda İngiltere'deki isyanlara baktığımızda ya da hatta on yedinci yüzyılda yani nerelerde coğrafi olarak baktığımızda bunların ortak özellikleri ne diye baktığımızda birincisi bir bölgeleşme var. Güney bölgelerinde yoğunluklu bu. Bu devam ediyor. on yedinci yüzyılda da devam ediyor. Güney bölgelerde var. Güney bölgelerin şeyi ne, özelliğine baktığımız zaman bu bölgeler daha zengin bölgeler. Daha işte yoğun çiftçiliğin, tarımın yapıldığı bölgeler. Mesela Kent, Essex, Devon, buralarda yoğun da çitlemelerin yapıldığı bölgeler aynı zamanda yani. Tarımsal anlamda ticari olan, ticarileşen İngiltere'nin diğer bölgelerine göre daha çok ticarileşmiş bölgeler mesela, bu önemli bir şey. Aynı benzer durumu Fransa'da görmek mümkün. Fransa'da da mesela e, yine güney bölgelerde var. Bu bölgelerin e, şeyi ise, e, özelliği ise yine gö- görece, yani diğer bölgelere göre de tarımın ve zenginliğin daha fazla olması, küçük toprak sahipliği, yani kendine yetmeyen, yani daha küçük toprak sahibi olan e, köylülerin daha yoğun olması. Muhtemelen tam bunu net bilmiyoruz ama kuşkusuz etkilemiştir yani İngiltere'de olduğunun tersine. E, bunun dışında bu bölgelerde e, özellik var, soyluların özellikleri var. E, ne demek istiyorum? Vergiler konusunda kralla pazarlık etme ve ek vergi koyabilme. Bu da etkilemiş olabilir. Soyluların muafiyetleri daha az. Yani kralla çatışan bir bölge. Yani kuzey bölgeler daha krala yakın, soylular anlamında güney bölgeler. Tabii bu kabalaştırıyoruz, kuşkusuz farklı şeyler olabilir ama yoğunluklu olan bu. Yani güney bölgeler. on yedinci yüzyıl çok ilginçtir. Soy, bu sefer soylular dengesi, kralla soylular dengesi kral lehine döndüğünde ve burjuvazi ile kral soylulara karşı ittifak kurduğunda o haritayı görüyorsunuz, kuzey bölgelere çıkmış isyan. Çünkü orada soylular güçlü. Osmanlı'da ise Anadolu yoğunluklu bir isyan var. Yani bu bence bir kısmı Türkmen aşiretleriyle merkez arasındaki çatışmayla ilgili olabilir. Ee, yine üzerine çok düşünmek lazım. Göçerlerin yoğun olması var. Göçerlerin, dediğim gibi feodal unsurların e, devlet örgütlenme biçiminde aldıkları ileri pozisyon, göçerlerin artık yerleşik hayata geçirilmesi, yoğun vergiler ve Türkmenlerin yoğun olması meselesi. Yani bu tür şeyler söylemek mümkün. Ve yaklaşık olarak e, yani benzer ama farklı nedenler. Yani bazı noktalarda benzer. Sonuçta dediğim gibi daha yoğun, işte tarımın tarımın daha yoğun olduğu bölgeler İngiltere ve Fransa için ilginç.
E, bu tür şeyler çıkarmak mümkün. Ama dediğim gibi e, şeyler de, yani farklılıklar da olabilir. Yani total güney bölgelerin hepsini bu şeye koyamayız ama yoğunluklu olduğunu söylemek mümkün. Yani tabii ki Osmanlı'nın <laughs> tabii yani o dönemde öyle bir eşitlikçi bir yapısı zaten var diyemeyiz. Şimdi göçerler var ama sınırlı ölçüdeler. Yani hani meraları kullanıyorlar. Yani Fransa'da feodalizmde ortak topraklar var ama sonuç olarak yükümlülükleriniz var. Vergi ödemek zorundasınız. Savaşa gitmek zorundasınız. Kesinlikle öyle bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Yani şöyle, kapitalizme görece, hani modern döneme görece feodal dönemin o tür şeyleri var, ortak. Çünkü bir korumacı anlayışı var. Ama tamamıyla mülkiyet denen bir şey var. Yani bunu göz ardı edemeyiz. Yani feodalizmde bir mülkiyet şeyi, bir mülkiyet biçimi yani tanımlıyor, toprak mülkiyeti biçimi tanımlıyor. Ama görece dediğim gibi ortak top, ortak yani böyle bir kültür dediğiniz gibi eskiden görece yani yeni modern döneme dönece var olan bir şey diyebiliriz. Yani bu, bu talepler de normal talepler yani. Yani on dördüncü diğer köylü isyanlarının talepleri de yani hem çalışan, ekip biçen, tarım yapan bir toplam ama bunun karşılığında geçimini sağlamayan bir toplam var yani. Artık yani bu mülk dediğimiz şey, mülkiyet aracılığıyla bu artıktan egemen sınıflar bir şekilde vergi olabilir bu, işte başka tür şeyler olabilir. Bunun karşılığını alıyorlar yani. Teşekkür ediyorum tabii sempozyumda emeği geçenlere. E, sempozyum e, aslında tarih alanında ciddi sert tartışmalara e, şey oldu, tanık oldu, tanık ettik aslında sempozyum aracılığıyla. E, tarihsel yönteme ilişkin, tarih yani aslında bilimsel araştırmanın yapılmasına yönelik yönteme ilişkin ciddi tartışmalar oldu. Yani bilgiye ilişkin, hani bilgi bütün müdür? Yani tarihi tarihçiler yapar ya da tarih yaparken teori mi kullanılır mı, kaynak mı e, yapılır? Ya da tarih, dediğim gibi işte tarihçiler e, tarihe nasıl bakmalılardır işte gibi. O anlamda zengin tartışmaların olduğu bir e, sempozyum oldu. E, aynı zamanda işte e, akademi dışı insanların katılmış olması, yöre halkının katılmış olması da aslında önemli bir e, şeydi. E, bu anlamda hani böyle disiplinler arasılık e, o yaratılmaya çalışılmıştı. O açıdan önemli. E, tekrar teşekkür ederim yani sempozyum e, emeği geçenlere, size de aynı zamanda.